Araştırma yapın. Biraz önce bahsettik ya. Biz Müslümanlar değil mi? Kur'an'ı araştırıp öğrenmekle mükellef. Değil mi? İnşallah. Çünkü onun haricinde Peygamberimizden bugüne kadar 1440 kaç yıl? 1442 yıl ortalama.
Şu an yayın gitti herhalde.
<clears throat> Ben gittim. İnternet gitti abi.
İnternet gitti değil mi?
İnternet gitti.
Çünkü karardı birden. Ya internet ya. Çünkü birden OBS orada ünlem verdi.
Ne verdi?
Abi baksana kırmızı internet gitti.
Hay internet.
Ne olacak peki?
Bir şey yok abi.
Kaldı öyle abi.
Şimdi bağlanacağız geri. Sen abi yorum yazsana hemen geliyoruz diye.
İnternet gene yok ki.
<laughs> Doğru, internet yok. <laughs> Tamam geldik. Tamam geldi.
Şu an yayında mıyız?
Bir dakika şu an gelecek.
Başladık mı?
Hayır.
Sesimizi kapat da bari.
Evet devam ediyoruz sana.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yayında mıyız?
Teknik bir aksaklık. Habire internet gidiyor bu aralar.
Evet.
Sıkıntı var. Evet. Devam.
Ey kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Ey iman edenler, Allah yolunda adım attığınız zaman gerekli araştırmayı yapın. Ve size İslam geleneğine göre selam verene dünya hayatının geçiciliğine istekli çıkarak sen mümin değilsin demeyin. Değil mi? Adam geliyor, selam veriyor. O insana sen diyor niye selam veriyorsun? Sen mümin değilsin haşa. Allah bunu yapmayın diyor. İnşallah.
Ya, tanımadığı vatandaş oluyor. Selam veriş yönüne göre de hemen onunla ilgili olumlu olumsuz bir sürü yorum yapıyor.
Evet. Asıl çok ganimet Allah katındadır. Bundan önce siz de böyleydiniz. Allah size lütufta bulundu. Değil mi? Allah hidayet vermeden önce bizler Allah gereği gibi takdir edecek bir akla sahip değildik. Allah aklımızı açtı değil mi?
İnşallah.
Gönlümüzü İslam'a sevdirdi değil mi? İslam'ı sevdirdi bizlere inşallah. Tüm gücün sahibi, bize hidayet veren, Müslümanlardan kılan da Allah. Tüm gücün sahibi Allah inşallah. O yüzden tam kalbi İslam'a ısınmamış, Allah daha henüz hidayet vermemiş, bir boşlukta olan insanlara da tutup böyle aşağılayıcı, onları sanki Müslüman hidayeti kendi kendine verecekmiş gibi bir tutum sergileyip, değil mi? Haşa. Bir üslup kesinlikle kullanmamak gerekiyor. Ben bunu görüyorum inşallah okuduğum ayetten.
İnşallah.
Çünkü Allah bir ayetinde diyor ki kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınır. Allah'tan kime bir hidayet gelirse, geldiğinde kim o hidayet uyarsa diyor, onlar kurtuluş erer. Yani bizler yaşarken Allah belli bir hayatımızın döneminde Allah'tan bize hidayet geliyor. Değil mi? Yani İslam'ı, dine, kalbimizin ısındığı bir dönem oluyor.
Benimkisi Sayın Adnan Bey'in vesilesiyle oldu. Allah onu vesile kıldı. 2014 yılında. Ve ben küçüklüğümden beri o yani Allah'ın varlığını biliyordum ama tam şuuruna da ulaşamıyordum. Ve 2014 yılından sonra Allah'tan bir hidayet geldi ve Allah'ın kesin olarak var olduğunu, Kur'an'ın kesin olarak hak olduğunu, değil mi?
İnşallah.
Kavradığımız dönem oluyor hepimizin ayrı ayrı. Şimdi o dönem gelmeden önceki bir kişinin tutumuna bakıp da sen Müslüman değilsin demeyin diyor Allah. Siz de böyleydiniz diyor. Allah sizi İslam'ı sevdirdi diyor ayette. İnşallah. Devamında Allah şöyle bildiriyor. Asıl çok ganimet Allah katındadır. Bundan önce siz de böyleydiniz. Allah size lütufta bulundu. Öyleyse iyice açıklık kazandırın. Ne diyor Allah? İyice açıklık kazandırın. Yani kendinizi iyice geliştirin diyor Allah.
Fitneye düşecek bir yer olmasın diyor.
İnşallah. Yani imanınızı iyice güçlendirin, açıklık kazandırın diyor. İnşallah. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberi olandır. Nisa suresi 94. Varsa videomuz.
Yine abinin YouTube'dan bir bulduğum video var. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye. Onu aslında hemen aktarabiliriz.
Tamam. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bununla alakalı küçük Sayın Adnan Bey'in kısa bir videosu var.
Bir küçük bir video var abi.
Onu inşallah izliyoruz.
YouTube üzerinden.
Yakışıklı. Nasıl geliştirebiliriz? Benim yakışıklım müthiş güzel maşallah. Çok nurlu yüzün ama süper yakışıklısın. Çok güzelsin. Kendimizi tabii en akıllı yetiştirme nedir? En doğruya. Mesela adam profesör olmuş. Ben kendimi yetiştirdim diyor. Einstein falan diyor. İnsanlar evrimle yaratılır diyor. Şimdi burada bir yetiştirme yok. Veyahut o kilolu bir bey var. Ne onun ismi? Celal Şengör. Sürekli Fransızca, İngilizce isimler söylüyor. Şunu tanırım, bunu tanırım. İşte Monsieur Carla ile geçenlerde yemekteydik falan. Ama adam boş. Bildiği yok. Yetiştirmeyi Hiç elde edememiş, kendini yetiştirememiş. Kendini yetiştirmesi için bir insanın önce kendinin ne olduğunu anlaması lazım. Sonra da etrafın ne olduğunu anlaması lazım. Kendinden haberi yoksa bir insanın etrafı da anlayamaz. Önce kendindeki o harikulade yapıyı görmesi lazım. Yani ben neyim? Nereden geldim? Bu görüntüyü gören kim? Bu sesi duyan kim? Bu dokunma hissini alan kim? Kokuyu alan kim? Değil mi? Beş duyuyu tek tek düşünmesi lazım. Bunu hisseden kimdir diye. Şimdi bunlarda böyle bir sistem yok. Bunlar bu işin mekanik kısmına bakıyor. Ya kulakla duyuyoruz diyor. Ya tamam duyuyorsun da kim duyuyor? Onu söylesene. Gözümüzden görüyoruz diyor. Göz görüyor mu? Yok. Göz görmüyor. Beyinde görme oluyor diyorsun. Beyinde gören kim? Gözsüz gören kim? Gözü olmadan beyninde gören kim? Yüzeysel düşünen insan kendini yetiştiremez. Derin düşünen, akıllı insan olması gerekiyor. Evet. Bunun için ne yapmak gerekir? İnsanın kendini tanıması gerekiyor. Metafizik derinliği olması gerekir. Samimi olması gerekir. Samimi olarak kendini analiz ettiğinde kendindeki o metafizik, şaşırtıcı, baş döndürücü yapıyı görecektir. Hayret edecek yapıyı görecektir. O zaman o hayret edici yapıyı dünya çapında kim yaptı, herkes de bu yapıyı kim oluşturuyor, ona bakacaktır. O zaman kainatın ulu mimarını, kainatın yaratıcısını, Allah'ı görecektir. O zaman kendini yetiştirebilir. Yoksa kendini yetiştirme, Abdullah Öcalan da kendini yetiştirmiş. Adam felsefe alimi. Hiçbir şey yok adamda, bomboş. Karl Marx da kendini yetiştirmiş ama bomboş adam. Darwin de kendini yetiştirmiş, boş adam. Dolayısıyla yetiştirme deyince her yönde derinlik, her yönde ufuk açıklığı ve samimiyet gerekir. Benim yakışıklıma cevabımız bu olsun.
Evet.
Tekrar yayındayız. Her insanın takvasının derecesi, imani ve Allah'a yakınlığı sadece Allah katında bellidir. Bu nedenle samimi bir Müslüman gibi davranan, iyilerden olduğunu söyleyen biri için aksi bir yorumda bulunmak Allah'ın müminlere yasakladığı bir tavırdır. İyilerin ittifakında yukarıda yer verdiğimiz Nisa suresindeki bu ayette buna yol göstericidir. İnşallah. İyilerin birbirlerine desteği sadece sözde kalmamalıdır. İnsanların büyük bir çoğunluğu doğrunun, vicdanlı tavrın, iyiliğin, hayrın ve güzelliğin nerede olduğunu aslında gayet iyi bilir.
Bu nedenle yine insanların büyük bir kısmı konuşmalarında hep doğru, güzel olanı söyler. Daima haklıdan yana olacaklarını vurgularlar. Ancak fiiliyata geldiğinde birçoğu sessiz ve tepkisiz kalır. Haktan yana söyleyecekleri ve hakkı
Hazır mısınız?
Oldu abi.
savunabilecekleri birçok ortam ve imkanları bulunmasına rağmen çeşitli sebeplerle bundan kaçınırlar.
Hazır mı?
Mesela bak Allah nasip etti. Aziz'in teknolojik bilgilerinin olduğunu farkına varınca rica ettik. Burada yaklaşık 2 hafta mı oldu, 3 hafta mı oldu? Beraberiz. Bir şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bak şu an canlı yayına fotoğraf verme, video verme, intro girişi, bunlarla ilgili yeni şeyler öğrendik. Yakında hani şu an bir uygulamamız daha var. Play Store'de uygulama yapmayı niyet ediyoruz. Şu an çalışmalara başladık.
Evet. Bu arada bu yapacağımız mobil uygulama için eğer yardım edebilirim diyen arkadaşlar varsa her türlü anlamda hani veri olur, yazılım anlamında olur. Destek vermek isteyenler olursa çok sevinirim.
Yani böyle teknolojik bilgiye sahip olup yazılım mühendisi olur arkadaşlar.
Evet. Veya hani
Fikir açısından ihtiyacımız var.
evet, veya bu yapacağımız uygulamalar için bize veri sağlayabilecek yani insanlar işte abinin Kur'an tefsir videoları olur, abinin kitaplarının PDF'leri olur. Her türlü o tür veriyi de açığız.
Şu an birazcık materyal lazım bize.
Evet, materyal lazım.
O yüzden elinde bilgisi olan arkadaşlara link vereceğiz. Oraya yükleyebilirler. Oradan da biz temin edebiliriz.
Hı hı.
Özellikle yazılım mühendisliği veya bilgisayarla internet sitesi kurma, yani bu tarz bilgisi olan arkadaşlar da bize ulaşabilirse eksiklerimiz var. Onları da inşallah bu şekilde kapatmış oluruz.
İnşallah.
İnşallah. Konuyu soğutmadan bir de Atatürk'ümüzle ilgili bir kısa bir videomuz var.
Tamam.
Atatürk'ün Müslüman değildir diyenlere cevaben Sayın Adnan Bey'in programında anlattığı, bildirdiği kısa bir videomuz var. Ondan sonra inşallah devam edelim.
Tamam. Devam edelim.
Devam edelim lütfen.
Hocam 30 kadar sanatçının İngiliz The Times gazetesine verdiği ilanda imzası olan İngiliz tarihçi Twitter sayfasına Atatürk Müslüman değildir, Vahdettin'e yalvarıyordu, Çanakkale başarısı yalan yazma. Bu ilanların İngiltere'deki Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından toplanan parayla finanse edildiği söyleniyor aynı zamanda hocam.
Atatürk dindar değil miydi diyor.
Evet, Atatürk Müslüman değildir diyor hatta.
Ha, ağırına gitmiş.
Evet.
Atatürk'ün Müslüman olduğuna dair belgeleri ona gönder. Dindar olduğuna dair belgeleri gönder. Kardeşim, aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz derler. Atatürk İmam Hatipleri açtırdı mı? Dinsiz adam İmam Hatip niye açtırsın ya? Niye ilahiyat fakültelerini açtırmış o zaman?
Diyanet İşleri Başkanlığı'nı niye kurdurmuş o zaman? On binlerce camiyi Türkiye'de niye tesis ettirmiş? On binlerce Kur'an'ı niye dağıttırmış? Her gece niye hafızları çağırıp Kur'an okutturmuş? Niye Elmalı tefsirini yaptırmış? Niye Buhari'yi Türkçe'ye çevirttirmiş? Allah'tan, peygamberden niye coşkuyla bahsetmiş? Niye Allah'a sevgisini yüzlerce kere vurgulamış? Niye camide gidip hutbe vermiş? Biz Atatürk'ü çok iyi tanıyoruz. Gayet de seviyoruz. Gayet de memnunuz Atatürk'ten. Atatürk'ün başarısı onları bunalttı. Çünkü hepsi paket oldu gittiler. Bir oradan sıkılıyor. İkincisi, modern İslam anlayışını Türkiye'ye hakim etti Atatürk. Oradan bunalıyor. Bağnazlığa kapıyı kapattı. İttihat-ı İslam'ı savundu Atatürk. Türk İslam Birliği'ni savundu. Adamlar bunaltacak her şeyi yapmış. Ya o amcalar hakikaten tek yanlı böyle eğitilmiş oluyorlar.
Evet.
Biraz anlatılsa düzelirler.
Tabii.
Yani kızmamak lazım.
Evet, tabii inşallah.
Kızmamak lazım. O dedeye şefkat gösterelim, biz anlatalım.
İnşallah.
Yani gıcına yapmıyorlar, hakikaten yanlış biliyordur.
Evet, evet.
Söylediğiniz toplum baskısından da çekindikleri için geri adım atamıyorlar hocam.
Evet, evet. Atatürk kardeşim, Atatürk olmasa böyle top müzik dinleyebilir misin ya? Bittin. Asarlar adamı ya. Böyle başı açık hanım olacak. Rahat rahat konuşacaksın. Mümkünü yok. Atatürk nurdur. Mehdi mukaddemesidir. Önce Atatürk, sonra Mehdi. İnşallah. Allah Mehdi'ye yardımcı gönderdi Atatürk. İnşallah. Mehdi'ye de zemin hazırladı. Sahabe İslam'ına zemin hazırladı. Yoksa yobazlarla uğraşabilirsen.
Tekrar devam ediyorum. Birkaç cümle geriden başlayacağım. İnsanların büyük bir kısmı konuşmalarında hep doğru, güzel olan söyler, daima haklıdan yana olacaklarını vurgularlar. Ancak fiiliyata geldiğinde birçoğu sessiz ve tepkisiz kalır. Haktan yana söyleyecekleri, hakkı savunabilecekleri birçok ortam, imkanları bulunmasına rağmen çeşitli sebeplerle bundan kaçınırlar. Bu sessizliğin birçok sebebi vardır. Bunlardan bir tanesi dünyevi çıkarlarının zedelenip maddi zarara uğrayacaklarından korkmalarıdır. Yani materyalist bir kafadır. Örneğin kötülerin ittifakına karşı iyi ve mağdur durumundaki bir insanı savundukları zaman kötülerin tepkilerini çekeceklerini, bazı çıkarlarından ödün vermeleri gerekeceğini hesaplayarak bundan vazgeçebilirler.
Mesela biz ne yapıyoruz şu an? Atatürk'ümüzün vatan millet sevgisini, Allah sevgisini, Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmesini, camileri açmasını, Diyaneti kurmasını, İmam Hatipleri kurmasını söylüyoruz.
İnşallah.
Bağnazlardan tepki alacağımızı net biliyoruz. Ama umurumuzda mı? Kesinlikle değil. İnşallah.
Şimdi.
İnşallah.
Bunun sonucunda inkar edenlerin kötülükleriyle karşılaşmaktan, kariyerlerini, toplum içindeki itibarlarını kaybetmekten, iftiraya uğramaktan çekinebilirler. Şu an biz Allah rızası için bir şeyler anlatıyoruz. Bunu yayınlıyoruz. Bazılarının hoşuna gidecek, bazıları tepki gösterecek. Aynı şekilde Facebook'ta tepki gösteren de olacak ama biz doğruyu anlatmaktan, doğru bildiğimizi anlatmaktan kesinlikle vazgeçmeyeceğiz.
Ben Süleyman'dan geçtim. Kalmadı.
Gelecek endişesine kapılarak haktan yana tavır koymayabilirler. Ancak bu insanlar şunu bilmelidir ki Allah'ın razı olacağı tavır sözle söylenen fiiliyata geçirilmelidir. Allah sözle iyiliğin ve salih amellerin vaadinde bulunan,
Yanlış mı oldu?
Hı hı.
aynı anda konuşunca büyük ihtimal problem oluyordur. Ona
Evet.
Tamam inşallah.
dikkat edelim arkadaşlar. Salih amellerin vaadinde bulunan ancak uygulamaya gelince geri çekilen insanların durumunu bir ayette şöyle bildirmektedir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. İtaat ve maruf, güzel sözlü. Fakat iş kesinlik ve kararlılık gerektirdiği zaman şayet Allah'a sadık gösterselerdi şüphesiz onlar için daha hayırlı olurdu. Muhammed Suresi 21. İşte bu yüzden Allah'a iman eden, hesap gününde dünyada yaptığı şeylerin hesabını vereceğini bilen, samimi ve vicdanlı bir kul olduğunu söyleyen bir insanın iyilerle ittifak içinde olması gerekir. Bunu uygulamayan insanlar Allah şöyle uyarmaktadır. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyi neden söylersiniz? Yapmayacağınız şeyi söylemeniz Allah katında bir gazap konusu bakımından büyüdü, büyük bir suç teşkil etti. Saf Suresi 2-3. Demek ki neymiş? Allah rızası için bir şeye söz verdiğimizde veya müminlere yardım edilmesi gereken bir durum olduğunda kesinlik ve kararlılık gerektiren işler yapmamız gerekiyor. O zaman geldiğinde dik duracağız, direnç göstereceğiz. Ve o an yapılması gereken neyse onu yapacağız.
İnşallah.
Verdiğimiz sözde de en güzel şekilde durmaya gayret edeceğiz. Eğer durmazsak da Allah başımıza büyük bir gazap geleceğini müjdeliyor. İnşallah. Saatimiz kaç oldu bu arada? 56 geçiyor.
5'e gidiyor neredeyse.
Birkaç cümle daha okuyup ondan sonra şey yapalım. Çünkü saat 5.30'da
Musa abi oynuyorlar.
Kürşat Yahya Eren Facebook sayfasında ve Allah Sevgisiyle Büyüyen Çocuklar sayfasında yanlış değilsem yayın olacak.
Evet.
Kimse benim desteğimden ne olur dememelidir. İnsanların birbirine nasıl zulmettiklerini gören, her gün çevresindeki ahlaksızlığın, acımasızlığın, imansızlığın işaretlerini fark eden, bunlardan dolayı rahatsızlık duyarak barış, sevgi ve huzur dolu bir toplum isteyen bir insanın duyarsız kalması büyük bir hata olur. Her insan az ya da çok gücünün yettiğinin en fazlasıyla kötülüklerin tek çözümü olan Kur'an ahlakının yaşanmasına, yaşatılmasına katkıda bulunmalı, iyilik ve güzellik yolunda çaba göstermelidir. Mesela bakıyoruz şu an koronavirüs sebebiyle insanlarımız evden çıkamıyor. Maddi varlığı yerinde olan arkadaşlar, maddi durumu yerinde olmayanlara yardım ediyor. Zenginler fakirlere yardım ediyor. Gıda yardım ediyor. Ondan sonra bakıyoruz yaşlılar evden çıkamıyor. Banka görevlileri paralarını çekip evlerine getirip teslim ediyor. Ondan sonra Diyanet görevlileri alışverişlerini yapıp kapılarına kadar getiriyor. Bunlar koronavirüs sebebiyle ortaya çıkan güzel durumlar. Ama bunlar zaten çok çok önceden beri Kur'an'da yazılı ve tavsiye edilen şeyler. Tek problem şu an dünyamızda açlıktan ölen, savaştan ölen birçok insan var. Zulüm gören insanlar var. Onlara bu zulümler yapıldığında bu kadar duyarlı olamadık. Ama ülkemize yapıldığında bayağı bir duyarlıyız. Kur'an'da anlatılan tanım, zulüm her neredeyse biz gidip bunu evrensel olarak duyarlı davranmamız gerekiyor. Sadece ülkemizde var diye duyarlı olmamalıyız. Tüm dünyada, yani Allah rızası için dünyada zulüm gören, aç kalan insanların olmayacağı bir dünya için gayret etmemiz gerekiyor. Barışın, kardeşliğin, adaletin dünyada var olması için gayret edeceğiz inşallah. Bu şekilde yapmamızı Allah bize tavsiye ediyor.
Onu da işte inşallah değil mi? Öncülerin olması gerekiyor. Bunu vesile olunması için Allah imtihan ortamı için savaşları da Allah yaratıyor, değil mi? Bir nerede bizi yıkıma uğratmak istersek diyor. Olmuş şeytana Rabbim sana sığınırım. O topluluğun önde gelenlerini Allah biz emrederiz diyor ve orada bir yıkım gerçekleşir diyor. Savaşı da değil mi?
İnşallah.
Kargaşayı da çıkaran baktığımızda Allah. Günümüzde ahir zamanda olduğumuzun alametleri değil mi? Bir bir gerçekleşiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın değil mi? Öncülüğünde İslam'ın yeryüzüne hakimiyetinin inşallah arifesindeyiz. Alametler birer birer gerçekleşiyor. Hazreti İsa'nın Allah ölmediğini, onu asmadıklarını ayetinde inşallah bildiriyor. Ve Hazreti İsa'nın kıyamet için alamet olduğunu, ölmeden ona inanmayacak kimsenin kalmayacağını Allah ayette bildiriyor. Değil mi? Bunu biz şu anda görmedik. Yani Hazreti İsa'ya insanların tamamının İman edeceğini bildiriyor, inanacağını bildiriyor.
İnşallah.
Ahit sandığının bulunacağını bildiriyor Allah. Biz şu anda bunu da görmedik. Musevilerden az bir kısmı hariç hepsi iman eder diyor. Bunu da henüz daha görmedik. İşte bu dönemde Allah İslam'ın yeryüzüne hakimiyeti için Hazreti Mehdi'yi vesile kılacak. İslam birliğinin inşallah değil mi? Oluşacak. Bizim inşallah bu doğrultuda Hazreti Mehdi'ye yardımcı nefer olarak hareket etmemiz gerekiyor. Hazreti Mehdi'yi arayıp bulmamız gerekiyor. Şu anki hastalıkların, virüslerin tüm dünyada bu kadar etkili olması, depremlerin artması, göktaşlarının değil mi artması, bir takım kuyruklu yıldızlarının alametlerinin gerçekleşmesi, Fırat'ın, Nil'in suyun kesilmesi gibi ahir zamanda gerçekleşeceğini bildirdi Peygamberimizin çok fazla müjdesi, hadisi var ki bunların hepsi tahakkuk etmiş durumda inşallah.
Müjde var.
Bizim de bu doğrultuda yaşamımızı sürdürmemiz gerekiyor. İslam'ı yeryüzüne hakim kılacak Allah bizden vesile olarak sadece tarafımızı belli edeceğiz inşallah. Nerede olduğumuzu belli edeceğiz. Değil mi? İnşallah Allah da bizi kendi tarafında konuşturacak, yedirecek, içirecek, ibadetlerimizi, tebliğlerimizi inşallah her şeyimizi Allah yapmış olacak inşallah.
İnşallah. Ya bize düşen samimi şekilde gayret etmek.
Evet. Samimi olarak Allah'a teslim olacağız. Ve Allah'ın tüm bilgilerini değil mi? İnşallah Allah yolunda kullanmak için isteyeceğiz. Hazreti Mehdi'nin tüm özelliklerini değil mi? Çıkış alametlerini öğreneceğiz inşallah. Bu doğrultuda inşallah yaşamımızı sürdüreceğiz. Nasipse inşallah.
Gene devam ediyorum. Şeytan iyilik yönünde davranmaya niyet eden her insana mutlaka musallat olacak, onları bu kararlarından vazgeçirmeye çalışacaktır. Şeytanın hayır için çaba sarf eden insanlara verebileceği kuruntulardan biri de benim yaptığımdan ne çıkar ki mantığı olabilir. İnsan tüm dünyaya yayılmış olan kötülüğün, zulmün, savaşların, katliamları düşündüğünde kendisini çok zayıf, hiçbir şeye güç yetiremez olarak görebilir. Oysa işin özü bambaşkadır. Her şeyden önce dünyaya barış, güvenlik, huzur, sevgiyi, merhameti, hoşgörüyü, insancıllığı, dostluğu ve anlayışı hiçbir insan hakim edemez. Bunu ne bir insan, ne de bir topluluk, ne de herhangi bir güç sağlayamaz. Bunu gerçekleştirecek olan, her şeye güç yetiren, sonsuz kudret sahibi, herkesin kalbinden, düşündüklerinden, söylediklerinden haberdar olan Rabbimizdir.
İman edenlerin bu yolda çabalaması ise onların salih ve temiz niyetlerinin birer göstergesidir. Belki birinin söylediği güzel bir söz, bir diğerinin hoşgörülü tavrı, bir başkasının sabır ve azim diğerlerine örnek olacak, onların kalbine Kur'an ahlakının güzelliğini ısındıracak, iyilerin sayısını böylece artıracaktır. Bunlar iman edenlerin Rabbimize olan kulluk vazifelerini yerine getirmek için harcadıkları çabanın parçalarıdır. Ancak unutulmamalıdır ki iyileri güçlendirecek, yeryüzüne güzelliği hakim kılacak olan Allah'tır. Bu nedenle benim çabamdan ne olur demek şeytanın bir vesvesesidir. Bu sese uyanlar sorumluluktan kaçmış olurlar. Bunun üzerine de Allah rızası için gayret eden arkadaşları tekrardan davet ediyorum. Boş durmayalım. Şu an karantina sebebiyle herkes evinde.
Hı
Allah rızası için bir şey üretmeye, bir şey yapmaya çalışalım. Kur'an okuyalım. Okuduğumuz Kur'an'ı paylaşalım. Ayeti paylaşalım. Video çekelim. Caps yapalım. Canlı yayın yapalım. Allah rızası için bir adım. Çok bir şey değil. Niyet edip adım atalım. Ama niyet ederken çok düşünüp kuruntulara boğulmayalım.
İnşallah.
Biz dün sabah namazı civarı niyet aldık. Şu an yayındayız.
hı.
Evet.
Yani bazen oluyor yarım saat öncesinden, bir saat öncesinden belli oluyor. İş durumuna göre bazen daha kısa süre 10 dakikada bile yayına hazırlandığımız olabiliyor. Sadece niyet edip başlayalım. Yani asker yolda hazırlanır. Asker yolda düzenlenir inşallah. Önce askeri ayarlayıp sonra yola çıkılmıyor. Yola çıkılıyor. Yola çıkıldıktan sonra eksik neyse o zaman içerisinde düzenleniyor inşallah. Artırılıyor.
İnşallah.
O yüzden kuruntularla vakit harcamayalım. O an Allah rızası için yapılması gereken her neyse direkt inşallah adım atalım. Gene Deren Hocam bir şeyler yazmış. Onu okumak istiyorum. Dostluk hep bereket getirir. Halim olmak lazım. Hoşgörülü ve hoşgörü derken bir şeyi kabul etme anlamında değil. De sevecenlik, sevgi doluluk çok hayati. Hoşgörü yanlış anlaşılıyor. Yani yanlış bir şey kabul etme anlamında değil. Ne oluyor mesela? Sohbet ederken bazen birbirimizin sözünü kesiyoruz. Hani onu bilinçli olarak yapmadığımızın farkındayız.
Hı
O yüzden hemen affedicilikle, hoşgörüyle devam edeceğiz. Ama dünyevi bir mantık olsa sen benim sözümü kestin, ben senin sözünü keserim. Konuşma burada bitsin, ses yükselmeler, kavga, bağırıştı gider. Olumsuz bir tavıra dönüşür. Ama Allah rızası için bir birlik olduğunda ne oluyor? En güzel üslupla, halimlikle, sevecenlikle ortamı çözüm yoluna iletiriz inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Devam ediyorum.
Her insanın güzel ahlaklı, vicdanlı bir insan olduğu sürece iyilik ve hayır adına yapabileceği pek çok güzel şey vardır. İnşallah. Pek çok güzel şey var. Onu yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Örneğin çok ağır bir yük kaldıracağı zaman yükün etrafında bulunan 15 kişiden sadece 4'ü yükün altına girseler ve diğerleri biz zaten zayıf, çelimsiz kimseleriz, bizim yardımımızdan ne olur diye kenarda dursalar isabetli karar olmayacağı bellidir. Ancak 15 kişinin 15'te yükün altına girse, her biri gücünün yettiği oranda yükü kaldırsa o 4 kişinin omuzundaki ağırlık çok hafifleyecektir. Kimin neyi ne kadar yaptığı değil, gücünü ne kadar kullandığı önemlidir. Tekrar okuyorum. Kimin neyi ne kadar yaptığı değil, gücünü ne kadar kullandığı önemlidir. Allah Kur'an'da hiç kimseye gücünün üzerinde bir güç yüklemeyeceğini bildirerek zaten her insan için bir kolaylık kılmıştır. Şeytanı Allah'ım sana sığınırım. İşte onlar hayırlarda yarışmaktadırlar. Onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap vardır. Onlar hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. Mümin Suresi 61-62. Gene Hülya Hocam yazmış. Onu da okumak istiyorum. Virüsleri Rabbimiz yaratıyor. Allah'ın görünmez, görünmez ordusudur virüsler demiş. Koronavirüs ahir zaman alametlerindendir. Şeyh Nazım Kıbrısi seneler önce Mehdi Aleyhisselam çıkmadan önce virüs salgını olacağını söylemiştir diye inşallah bahsetmiş. Gene Atatürk'le ilgili güzel bir yorum var. Abimizin sözünü paylaşmış. Atatürk hem ne dindar hem ne aslan hem ne aslanlar aslanı.